Bugün çekeceğiniz kura ile meslek hayatınızda artık kritik bir eşiği aşıyorsunuz. Türk milleti adına karar verecek kadar yüce bir makamın ağırlığını yükleniyorsunuz. Şunu lütfen hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Hakimin, savcının lisanı makul sürede vereceği adil ve hakkaniyetli kararlardır. Adalet hizmetlerinde yapılan hatanın bedeli sadece bu dünyada değil, ahirette de çok ağır olacaktır. Vazifenizi icra ederken hukukun üstünlüğü ilkesine ve masumiyet karinesine ne pahasına olursa olsun bağlı kalmaya itina gösterin. Sizlerden sadece aklınızı, ahlakınızı ve vicdanınızı değil, devlet, millet adına müessesenizi de korumanızı bekliyorum. İletişim araçlarının günlük hayatımızda giderek daha fazla yer işgal ettiği günümüzde şu gerçeğin altını tekrar çizmek istiyorum. Sosyal medyada cübbe giyip ahkam kesenler asla bizim referansımız olamaz. Adaletin ölçüsü sosyal medyadaki tepkiler değil, kanundur, nizamdır, maşeri vicdandır. Daha ileri gidiyorum. Hukuktur. Hukuk kanunun çok çok ötesindedir. O hakkı ne yapıyor? Koruma altına alıyor. Kanun dediğin insanoğlunun yazdıklarıdır. Ama hukuk bunun ötesindedir. Sizin rehberiniz vicdan pusulanızla birlikte asırlar boyunca tecrübeyle, ilimle, ahlakla yoğrularak oluşmuş zengin hukuk külliyatımızdır. Buna çok dikkat edeceğiz. Kararınızı verirken hiç kimsenin, hiçbir gücün, hiçbir maddi değerin sizi yönlendirmesine lütfen müsaade etmeyin.
Parayı pulu her zaman bulursunuz. Ama unutmayın, hak ve hukuk bulunmaz. Ben sizlere güveniyorum. Sizlere inanıyorum. İdealistliği gözlerine yansımış buradaki her bir kardeşimin hukuk ve adalet çizgisinden sapmadan görevini en güzel şekilde ifa edeceğine inanıyorum. Malum Hazreti Ömer'in radıyallahu anh el adlu esasül mülk. Mülkün esası nedir? Adalettir diyor. Onu birileri başka yerlere çekiyor, o ayrı mesele. Değil. Sözün asıl sahibi Hazreti Ömer'dir. Ve işte siz bu mülkü adalete bina ederek adımları atacağınıza inanıyorum. O zaman işte bu devleti kimse yıkamaz. Bu ülkeyi kimse bitiremez. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha ülkenize ve milletinize yapacağınız hizmetlerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Tabii bu vesileyle sizleri bize emanet eden tüm ailelerinize, şahsım ve milletim adına teşekkür ediyorum. Anneler, babalar, evlatlarınızla övünebilirsiniz. Unutmayın, onlar da sizin ebedi alemdeki en önemli referanslarınız olacaktır. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum. Kura törenimizin hayırlı olmasını diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.